Merhaba arkadaşlar. Bugün biz odamda oyunlar oynuyoruz. Şey, benim ne güzel tamir setim var. Şimdi size onu açacağım. İçindeki şeyleri göstereceğim. İşte bunu göstereceğim. Bunun ismi matkap.
Tamam, onu kenara koyalım. Diğerlerini göster.
Tamam. Bu da bu da ya bu da boyama şeyi, boyama fırçası. Böyle
Tamam.
bunun ismi de tornavida, böyle vida, vidaları sıkıştırılır.
Hı hı.
Bunun ismi de çekiç, böyle tak tak diye vurulabiliriz. Ben göstereyim mi? Göster.
Yere, yere vurabilirsin anneciğim.
İşte böyle bulunuyor. Torun çekici de bu olabilir. Böyle ses de çıkartabiliyor. Şu düğmeye basın. Ya
Kim yapıyor onu?
Tol.
Hı.
Ben bazen de tol olduktan sonra bu çekiçle oynuyorum.
Tamam. Şimdi diğer malzemelerimizi göster.
Göstereyim. Bunun ismi bu alet.
Evet. Bu ne?
Pense. Pense böyle, bu pense böyle ben alacağım hepsini diye. Ben alacağım hepsini. Öyle böyle sıkı böyle sıkıştırmaya yarar. Böyle böyle de yapılıyor.
Tamam.
Bu da var.
Evet. Başka?
Bu da testere. Böyle her yeri kesir. Kurban kesir.
Kurban kesilmez anneciğim onunla.
Evet, evet böyle tahta kesilir.
Tahta kesilir.
Odun kesilir.
Tamam. Bu?
Bu da testere.
Tamam.
Böyle bu da odunları kesir.
Evet.
Bu da tamiri böyle çıkarma aleti. Göstereyim size en iyisi. Böyle böyle yapınca çıkıyor. Aa, aa.
Tamam.
İşte.
Diğerlerini gösterelim.
Tamam, göstereceğiz. Ee, bu da tornavida. Yuvarlak böyle.
Burada ne? Anahtar burada. Burasında da testere var bir tane daha.
Tamam.
Böyle kesiyor. Ben alacağım yani. Anahtar da bu da anahtar. Böyle sıkıştırın.
Başka kaldı mı?
Bu da bu şey, bu cetvel de kaldı. Bunu size göstereceğim. Bu da cetvel. Boyumuzu ölçelim. İstersen siz size gösterebilirim. dokuz bir üç. İşte. Bunda bir de şunu da göstereceğim size. Bu da tornavida. Böyle böyle sıkıştırın. Başka malzeme kalmadı anne.
Tamam. Sen bunlarla ne yapıyorsun anneciğim?
Şey işte tamirler yapıyorum. Ama bu ama bu çekişle ancak tol oyunumu oynuyorum.
Tamam. Videomuzu bitirelim mi?
Evet. Evet arkadaşlar, bugün abone videoya abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.